Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Toyota'nın C S U V segmentindeki modeli Corolla Cross'la birlikteyiz. Full hibrit bir versiyon. Dışını inceleyeceğiz, içine oturacağız. Daha sonra da Alman otobanına çıkıp sürüş hissiyatına bakacağız. Çok heyecanlıyım çünkü çok merak ettiğim bir araçtı. Hemen gidin bu bölümde neler olmuş, neler bitmiş, nasıl gazlamışız, neler test etmişiz. Kısa bir özet izleyin. Daha sonra buluşalım. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Kaçıncı viteste olduğunu söylemiyor. Çünkü nedir? Bu bir C V T şanzımandır. C V T şanzıman olayı nedir? Şöyle bir viraj denemedik mi? Girelim şöyle bir. Hadi. Evet. Öf. Dipteyim. Tuşla dipteyim. Bu kadar ses normal değil. Niye bu kadar ses çıkıyor? Bir şey diyeceğim ama bu konforlu bir şey değil. Öncelikle ön tarafa baktığımız zaman gerçekten yakışıklı duruyor. Siyah da bence bu arabaya çok yakışmış. Hani şu led farların buradan gelişi olsun, ön taraftaki ızgara şekli, alt taraftaki sisler. Şurayı biliyorsunuz denerim kapalı. Açık olsun isterdik yani öyle bir, ama yine de bence görüntüyü bozmuyor. Çok güzel bir ön taraf. Böyle kaslı ve yakışıklı gerçekten duruyor. Hemen yan tarafa geçtiğimiz zaman jantları görüyorsunuz. Jantlar da güzel. Böyle baktığınız zaman boyutları C S U V için ne çok çok büyük ne gerçekten ufak. Bence tam tadında bir boyut, benim hoşuma giden bir boyut oldu ki şehir içinde de gerçekten kullanışı kolay olur. Hemen depo kapağını görmüşken de söyleyeyim, bu full hibrit bir versiyon. Plug-in hibrit versiyonda yoktur. Nedir? Şarj edilemez. Bu tamamen kendi rejenerasyon şeklinde pilleri şarj eder. Arka tarafa geçtiğimiz zaman harbiden güzel, yakışıklı. Özellikle şöyle burada Corolla Cross, işte hop bir aylar köpek balığı falan güzel şekil duruyor. Şöyle yapıyorum popoya da. Popo da tatlı, hani plastik kullanılmış evet ama hani öyle yormamış, saçma sapan entegre edilmemiş. Benim gerçekten hoşuma gitti ki biliyorsunuz stoplarda siyah falan böyle severiz. Hemen bakalım. Hop, açılacak inşallah. Biraz yavaşmış bu hocam. Arka taraf, oha. Arka taraf güzel. Geniş ki yükleme eşiği de güzel. Bu dört yüz yetmiş litre civarlarında. Aşağıda yok bir ek lastik garibanda. Ama olsun. Yani bence burası harbiden kullanışlı. Böyle yüklersin buraya, bayağı doldurursun. Hemen bir koltuk testi. Böyle en hani sıkışıkta gidebileceğim şekilde ayarladım. Hemen göstereyim. Şu an bu şekilde gayet tatlı gidebilirim. Hemen arkaya geçelim. Şimdi öncelikle şöyle size göstereyim. Arkaya oturuyoruz. Arkaya oturduğumuz zaman açıkçası beklediğimden daha ufak. Hani neydi? Kami'ye bindik, Kamiq bindik. Kamiq yani devi deryaydı arkası. Burada sağ ön taraf bana ayarlıyken böyle bir ayaklarım açıkçası vurmadı tabii. Hani böyle çok çok sıkışık değilim.
Hani şurada şöyle bir yer var. Ama hani böyle ulan bu kadar büyük bir araç biraz daha büyük olsun mu acaba diye bir tahmin ettim. Bekledim ben biraz ufak ama yukarısı gayet güzel. Onda sıkıntı yok ama ayak konusunda arkada biraz, ben bir doksanım bu arada, e, ufaklık olabilir. Hemen şöyle geleyim göstereyim. Burada iki tane hava menfezi var. Açıp kapatabiliyorsun. Başka da bir şey yapamıyorsun. Burada da bir tane kol desteği var. Ha güzel gider misin ama şimdi şu, şurası vuruyor bana. Şuradan ziyade bak şurası bana vuruyor. Ya püf, hiç yani elle tutulur. Burası bir bak şurası bir tamam. Hani bir yumuşak ama onun dışında plastik baba. Bu çok bir premium bir hissi yok açıkçası diyelim. Evet, şimdi içeri açtığımız zaman görüyorsunuz hemen burada suyum var. Bu gayet kullanışlı. Güzel. Burası saklama alanı gayet hoş. Oturuyoruz. Şimdi içeri geldiğimizde biraz üşüdük. Burnum falan dondu. Sizden öncelikle bir beğeni, bir de abone olmanızı rica edeceğim. İzleyenlerin yüzde doksan dokuzdan fazlası abone değil. Hoş geldiniz tekrardan diliyorum. Dilerseniz abone olabilirsiniz. Şu an tamamen elektrikli modda çalışıyor. Bu bir hibrit. Yani e, nedir? Dediğimiz gibi şarj edilemez bir araba. Böyle ilk oturduğunuz zaman tamamen konfor. Aşağıda çok ilginiz yok. Böyle aşağıda bir şeyler oluyor ama süspansiyonlar gayet rahat, ferah. Basıyorsunuz ve hala elektrikli bir şekilde giderken evet motor başladı. Bu iki litrelik bir motor. iki litre e, nedir? Böyle dört silindirli. Ha bak ötmeye başladı. Ötmeye başlayınca hop geldik, kapattık. Şimdi ötmeyecek. İşte sağ tarafta bir ne kadar ne yapıyor, motordan nereye gidiyor, rejenerasyon mu oluyor, ne oluyor görüyoruz. Hemen bu arada unutmadan şunu söyleyeyim. Burada bir de B modu var. İşte P, R, N, D, B. B de şu oluyor, motor freni. Yani şimdi diyelim ki yokuş aşağı iniyorsunuz. Yokuş aşağı inerken normalde işte ikiye atarız, bire atarız. Normalde boşta inmeyin deriz kimseye. Nedir? Motor freniyle yapsın ki frende hep böyle şişmesin, sonra balata kokmasın diye. Burada da e, onu ayarlayamayacağına göre burada bir işte kulakçık da yok. B'ye alıyorsun. B ile biraz daha motor freni yapıyor. Ha, D'de ne oluyor? D'de biraz daha akıyorsun. Aktık. Bak şöyle bir şey var. Burada e, tabela tanımada sessiz olsun dememize rağmen burada yine de böyle arada bir ötüyor. Çok ötmüyor ama bak böyle pıt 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 yapıyor. Abi çok sesi.
Bu kadar niye bağırıyor bu araç? Şimdi ön tarafa geliyoruz. Ön tarafta gayet güzel yani. Ben böyle her aradığım her şey var. Eko var. Ne kadar yaktım var. Boş var. Boşa gerek yok. Bize bir şeyler ver. Sonra buraya geçtiğim zaman da burada nedir abi? Burada da böyle bir şeyler. Ha, ne yaptın? Orada ne oldu? L, L'ye gerek yok. Navigasyon. Ha. E güzel bak, bir şeyler ayarlayabiliyorsun. Bir tek zaten mesela şu var hemen. Kaçıncı viteste olduğunu söylemiyor. Çünkü nedir? Bu bir C V T şanzımandır. C V T şanzıman olayı nedir? Normalde kayışlı bir sistemdir. Yani D S G'deki gibi ya da D C T i'deki gibi e, Kia'da test ettiğimiz. Abi oradan geldi şanzımanda işte dişli geldi oraya değil. Bu bir kayışlı bir sistemdi normalde. Ama şimdi E C V T ile birlikte ne oldu? Bu artık sonsuz dişli gezegeni diyorlar buna. Yani kayış yok artık. Çok fazla dişli var. Yine aynı mantıkta aslında. Böyle o kasnaklar böyle değişir, böyle açılır, kapanır muhabbetindeyken şimdi onları dişliyle yapıyorlar. Bunun amacı nedir? Hem o kaybı önleyip hem daha fazla konfor, böyle hani sonsuz viteste aslında oluyor bu. Hem de onu yapmak amaçlılar. Şöyle geldik. Auto'ya auto açtık. Tamam, şöyle gidebiliriz. Bu iki litrelik bir motor. yüz seksen beygir olarak geçiyor. yüz seksen beygir tabii ki hani elektrik motoruyla birlikte çalışarak onu veriyor. Almanya'daki bu versiyonda aynı zamanda dört çarpı dört yani dörtten dört tekerlek çekişli modeli de sunabiliyor. Onu nasıl sunabiliyor? Arkada bir elektrik motoru yerleştiriyor. Arkadaki elektrik motoruyla birlikte arka tarafı da böyle dört çarpı dört yapabiliyor. Normalde Türkiye'ye gelen bir nokta sekiz litrelik ki o da vergi durumlarından sebebiyle öyle. Sadece önden çekişli. Şöyle bir viraj denemedik mi? Girelim şöyle bir. Hadi. Evet. <laughs> Girdik. Tabii ki normalde virajda frenlenmez. Ama böyle hafif dozajlı fren de yapabilirsiniz. Çünkü baktınız gidiyorsunuz. <laughs> Ufak bir dozaj yaparsanız öne doğru yığılır. İşte oraya biraz daha ağırlık biner. Ha, ağırlık sizi daha fazla kaymanıza da sebep olabilir. Bir noktada olan lastiklere ağırlık bindi hadi tutalım da denilebilir. Hemen şunu yaptık. Böyle bu çok böyle abi viraj için değil tabii ki. Çok böyle rahat da abi hiçbir şey hissetmeyin siz icabında bir Araba. Hani böyle rahat rahat şeklinde böyle konforlu bir şekilde gidin arabası. Size söyleyeyim ben. Süspansiyonlar çok yumuşak. Çok yumuşak olduğu için arabanın böyle yatması, çok fazla yığılması bir tarafa, hani rigidlik bakımından çok fazla. Hemen aynı zamanda şunu söyleyeyim. Şans, şasi dedik demişken şunu da söyleyeyim size. Bu Toyota Corolla'nın aynı şasisine sahip. Yani ne? Mantıkta şu. Abi bir e, ufak bir hatchback. Abi çok bağırıyor bu araba. Muazzam. Yani mesela alışık olmayan bir insan için abi ne oluyor falan diyor ama işte yani nedir? Dişli olmadığı için, bir e, vites sistemi olmadığı için ha ulan beşinci viteste iki bin devirle gidiyorum muhabbeti yok. Hep yani sonsuz. Onu da size söyleyeyim. Tabii bu neyi sağlıyor? Konudan konuya atlıyorum ama daha fazla verimlilik. Abi bu verimlilik, verimlilik, verimlilik. Özellikle bir yandan da nedir? Ulaşılabilirlik ve ömürlülük. Ulaşılabilirlikten sonra daha çok ömürlülük. Yani bir D S G'den daha ömürlüdür bu güzel kullanımda tabii ki. Neden D S G, bir de özellikle kuru D S G'de de şanzım işte dişliler var, onların ısınması var falan. Bu biraz daha böyle abi tamamen her aralıkta en mantıklı şeyi seçelim kafasında gittikleri için bunu söylüyorum. Ama tabii ki sürüş hissiyatı da bir D S G gibi değil. Yani o çift kavramanın o vites attık hadi pat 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 da bunda olmayacaktır. Şu an altı litre yakıyoruz. Hani böyle çok da gazlamıyoruz tabii ki. Abi bu ne? Drive mode varmış. Bir drive mode'dan <laughs> onunu satayım. Ya seviyorum şu muhabbeti. Dayı çekiyorsun değil mi? Bak power'a geçtik. İşin rengi değişti. Aa, ulan. Lan şu mavilerde bir olaydı, bir power mower bir şey olaydı. Bir tane daha bakayım. Eco var. Normal var. Power var. E tamam, power güzel. Ya tabii bu aslında biraz da şehir içi aracı. Yani şehir içinde hibritle birlikte abi böyle tın tın gideceksin. Ada, alacaksın adaptif cruise kontrolünü. Trafik mi oldu abi? Bu böyle gitsin. Sana karışmasın şeklinde olması böyle daha hoş. Tabii orada benim line assist, işte şerit asistanı var. Birçok şey var. Orada ben taştığım anda orası böyle yeşilleniyor. Şimdi orta tarafa geçtiğimiz zaman da sol tarafta işte ha o buradan şeyi değiştiriliyor. Okey. Buradan bayağı sağlı sollu bol bol değiştiriliyor herhalde. Adaptifimiz var. Ee, buradan seçebiliyorsun. Aşağıya insek ne olur? Bu arada bu Cap'ten hem yüksek yıldız herhalde beşte, yalan olmasın, ama hani kör nokta uyarı sistemi de sadece ön tarafta değil, şeritte, yani böyle virajın sağında kalana da yapıyor. Hani o, o yüzden bu gerçekten böyle bir aa, hani güvenirli bir araba. Onu size söyleyeyim. Bu arada hemen aklıma geldi. Arka taraflar doksan dereceye kadar açılıyor. Bebekli e, aileler içinde hani bebeği aldık, verdik, yükledik şeklinde de avantajlı.
Diyelim. Şimdiye kadar nasıl hissettirdi? Vallahi direksiyon hoş. Yani o böyle çok Kia'daki baba burası plastik cacıktan bu güzel bir hissiyatı var. E burada zaten çok işimiz yok ki ama yine de premium hissettiriyor. İşte vites seçici severiz. Hani böyle bir çubuk olması ben her zaman seçiyorum. Böyle saçma sapan şöyle pıt pıt yerine bu gayet hoş. E, parkımız var. Burada E V modumuz var. Tamamen elektrikli mod. Bir de drive modumuzu yapıyoruz. Burada da iki tane kablosuz. Şurada kablosuz da direkt bağlanabiliyormuş. Gayet güzel bir ekran. Ya ekran bence çok güzel. Tam kullanış boyutunda bakın şöyle. Hani ne ne orada burada, aha buradan şöyle bir hemen buradan da işte hız tanımayı kapatabiliyorsun. Böyle dıt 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 ötmesin. Süper. Buradan daha sonra şarkı, telefon, ya böyle çok mobil <laughs> neydi, Android kafasında yapmışlar. Bundan böyle gidiyorsun. Ha işte enerji, ha şu an nereden nereye akıyor? Buradan oraya akıyor. Hani ön tarafta benim istediğim her şeyler var. Şu böyle bir ha ileri geri gitsin isterdim lan Toyota. Bak şu, yani sesi de güzel. Sesi seviyorsanız motor sesini ki ama bu iki litre motor sesi. Hani güzel, hoş. Bunun da bir tadına bakacağız hocam. Alman otobana çıkmışız o kadar. Abi bu niye bu kadar sesli? Ya yine bir beş kasa B M W. Of, bunlar da sanki var ya. Beni bekliyor. Kaan araba test etsin de ben bunların bir önüne geçeyim bakalım kapışalım. Sonra Instagram'da B M W yedik deyince hadi lan o senin haber. Zaten haberi yok adam. Aa bak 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 sola git bir de. Dipteyim. Tuşla dipteyim. Tuşla dipteyim bu arada. yüz yetmiş. Oğlum bu kadar ses normal değil. Niye bu kadar ses çıkıyor? Bir şey diyeceğim ama bu konforlu bir şey değil. Şu an aşırı bir sesi geliyor. Hoş bir şey değil ki. yüz doksan B M W ile kapışıyoruz şu an. Ne yapalım? O da öyle gidiyor. yüz doksan bir, bir şey attı gibi oldu. Böyle bir ıı yaptı. Yok. Son hız yüz doksanmış. Güzel mi? Kamiq'te mesela iki yüz on görmüştük. Tabii o D S G dedim yedi ileri. Herhalde bunun şanzımanın canı bu kadar. Bu arada böyle gazlayınca sağ altta neredeyse... Aha. Abi bununla gazlamak bilmiyorum. Biraz böyle bir acaba bir sorun mu var şey yapıyor ya. Acaba hani bunda böyle bir şu an motorda bir sorun mu var teşkil ediyor yani. Bu kadar. Bu arada iki yüz kırk, iki yüz kırk kadran var. yüz seksen beygir. Bence ben bir iki yüz yirmi isterdim bu araçtan ya. Bu arada yüz doksanla gidiyoruz. Gerçekten bayağı ses alıyor ya şu an.
Fellik fellik. Her yerden. Tabii ön tarafta küt bir tasarım var. Küt bir tasarım olduğu için de ama bu kadar sesi de beklemiyordum açıkçası. Ya ben bu C, bu arada ilk defa C V T, C V T, hadi neyse seviyorsan C V T e, test ediyorum. Bilmiyorum yani Toyota Corolla'cılar yine yazsın. Ha diyeceksin ki ula kardeş o zaten yüz yetmişte gidecek, gidilecek bir şanzımanda değil. Haklısın, tamam diyebilirim. Ama yine de böyle bir orada bir şey yapılsın isterdim yani. Niye hiç gitmeyeceğiz ben? Ha böyle yüz elli, yüz elli beşe gidince böyle tatlı bir tını var ama böyle gaza bastığın anda da geliyor. Peki Drive Mode'dan normal alsak acaba bu ne olacak? Yine o ses mi var gelecek diye düşünüyorum. O ses her zaman. Bu arada normale geçince de çok normalde duruyor. Tamam abi normal, <laughs> onu gel artık ekrana böyle beş saniye normalle bakışıyoruz. E, tamam. Hemen mesela şu an rejenere ediyor. Sağ tarafta görüyorsunuz. doksan yedi böyle bir yaktık. Böyle bir yaktık. Hemen bir adaptif cruise kontrolü madem deneyelim. Şu an gayet güzel. İşte sağ taraftan da ne kadar uzaklığı olsun da ayarladım. Gayet güzel. Şu an kullanışı güzel. Sağa verdim sinyalimi, sağa geçtim. Kimsenin önünü kapatmayalım. Şu an gidiyoruz. Bakalım ne yapacak? Bekliyoruz. Seviyorum ya. Şu işi normalde uzun yolda sevmem ama özellikle hani hanımefendiler ya da hızlı gitmek istemeyen arkadaşlar için ne güzeldir abi. Heh, böyle bir tut dedi. Tamam tuttum. Şurası herhalde şöyle. Gidiyor. Peki şöyle bir sağ yapsam yalandan. Ha yok girdi işte bak. Bunu seviyorum. Bu güzel. Özellikle dur kalk trafiğinde babacığım bu iş yapar. Nedir? İstanbul köprü trafiğine gittin böyle. O gitsin gelsin ki bu arada hani tut süresi de uzun ha. Normalde Volkswagen'de böyle biraz daha bir, iki, üç saniyede bir tut der. Bu böyle bir on saniyede bir diye geliyor. Ama tabii şu an yüz otuzda gidiyorsunuz. Böyle rahat bir şekilde ama rüzgar sesi geliyor ya. Hani o yalıtım muhabbetine abi şey diyemeyeceğim. Abi güzel bir yalıtım var. Kütüphane. Daha sonra buraya geldiğiniz zaman güzel. Burada hemen böyle bir ses açma kapama tuşu olmaları, tuşla gömmeleri çok hoş. Böyle pıt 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 gömüyorsunuz. Buraya geldiğim zaman bakıyoruz. Hocam çok güzel. Tuş, tuş, tuş. Bak burada sağ solunu yapıyorsun. Burada off'una basıyorsun. Ekonu, onu, bunu buradan ayarlıyorsun. Şahane. Daha sonra e, burası gayet kullanışlı. Hani tek tuşla Hop, adaptifinizi geldiniz koydunuz. Gayet hoş. Abi şurada direkt kapat tuşu yok. Böyle kısacağım böyle. Baba baba kısacaksın. Ben direkt böyle bir sessiz al tuşu isterdim. Direksiyon ısıtmamız var. Güzel. Onun dışında pek burada bir şey yok. Şerit takip var. Adaptifimiz vardır. Adaptif cruise kontrolümüz vardır. Mod, evet, adaptif cruise kontrol var. Ee, sadece sağ hız sabitleme var. Bir de hız işte ne kadar gitmesin bundan öte var. Bu güzel. Burada yani net adaptif cruise kontrolümüz var. Bakın burası. Ha, hibrit olayı güzel. Hani hep kendini rejenere ediyor ve rejenerasyonu bence gayet güzel. Hani böyle sıfır daha görmedik ki iyi gazladık orada. Böyle dipten gazladık. Hani hiç sıfırı görmedim. Böyle hemen rejenere etti. Abicim bu araç zaten abi aldık yüz seksen yüz seksen aracı değil. Şehir içinde, he, uzun yolda da yüz otuz yüz otuz böyle gidersin. Biraz ses var, böyle sesli konuşuyorum ya şu an. Ama he, onun dışında adaptif cruise kontrolü var. İşte ki bunun üstten e, açılır tavanı olanı da var, hani böyle şekil şukul icabında da isterseniz. Şu çok yani çıldırıyor şu an. Şu an böyle ama yüz altmışa gidiyoruz. Abi bu kadar ses çıkarmasına gerek yok ya. yüz yetmişle gidiyoruz, gözünü seveyim. Biz Hyundai i yirmi ile gittik. Bak bu enteresan. Bunu bir hani biraz böyle performansı kullananlarda bu ses hani biraz da abi ben başım ağrımasıncı diyorsanız düşünebilir ama dediğim gibi C V T, C V T, E C V T ile birlikte özellikle tamamen ömürlülük ve az yakmaya niyetli ki bu arabada bir de ısı pompası var. Yani demek oluyor ki sıcakta da çok soğukta da bu aracın ömrü çok çok oynamayacak. Her daim böyle hani harbiden orada ne yazıyorsa menzili hani o ömüründen gitmemesini sağlayacak o, o taraf güzel. Onun dışında bence oturuş pozisyonu, görüş açıları, arka taraf da gayet hoş. Böyle hani çok da ferah bir şekilde, rahat bir şekilde gidebiliyorsunuz. Yeni başlayanın böyle hadi biraz büyük olabilir yeni başlayan için ama yeni başlayandan biraz ben bir deneyim aldığımın ikinci aracı özellikle İstanbul trafik, bakın trafikli araçlarda ben Plug-in hibrit, hibrit öneriyorum. Ha, hibrit neden çok güzel? Hem elektrikli olayı var hem benzinli olayı var. Böyle gidip abi ben elektrik, elektrik, elektrik muhabbeti değil. Yani ben elektrik aradım, bulamadım değil. Ki elektrikte yani o durkak trafiğinde elektrikli bir şeyin altında olması çok mühim. Çünkü o durkak trafikte benzinle hiç, hiç ihtiyacınız yok. El, hibrit Adaptif cruise kontrol. Size kaçışın anahtarını direkt sunabilirim. Ha, plug-in hibrit ya da hibrit bir şey ara-, araba alınca da e, hep her şey çok güzel değil. Nedir dezavantajı? E hocam bu çok daha komplike, sıkıntılı. Yani neden sıkıntılı? Sadece içten yanmalı bir motor yok. Bir de yanında bir elektrikli motoru var ki elektrikli motoru da şanzımanın içine gömülmüş durumda. E C V T'nin içine gömülmüş durumda. Böyle hani Toyota böyle iyice sinekten yağ çıkartma. Hani ulan onu da oraya koyalım, artıdan bir şey, işte bir elektrikli motoru eklemeyelim başka bir yere. İşte normalde arkaya ekleniyor bu arada, opsiyonelle dört çarpı dört oluyor ama işte bir ele-, tekerleğini oraya eklemeyelim, onu da şanzımanın içine gömelim ki çok tercih edilen de bir tabii ki şey. Bir E V tuşuna basalım. Ha, E V abi o şey değil diyor. Çünkü hem hızlı gidiyorsun hem, e, tamamen tam dolu değil pilimiz. Hani şu da değil o zaman. Plug-in hibritte mesela o da vardır. Abi altmış kilometreye kadar, e, elektrikle gidebilirsin. İşte elektrikle seksene kadar hızlanabilirsin de bu yok hocam. Bu abi biz biraz daha seni hep destekleyeyim ben. Dolumuna falan uğraşma. Takılalım arabası. Az yakalım. Babacım muhabbet az yakalım diyelim. Şimdi bu videonun sonuna doğru gelirken dönüşte de böyle takıp gazlayacağız. Tabii gazlamaktan çok biraz daha hissiyat videosu olacak bu. Çünkü bu çok gazlanacak araba değil. Onu artık anlamış olduk. Kimlere gelir? İki çocuklu aileye gelir. Özellikle o arkada, e, kapıların doksan derece açılma muhabbeti güzel. Yeni başlayanı biraz büyük olabilir. Yeni başlayanın ikinci aracı gayet güzel olabilir. Şehir içinde durkak trafiğine giden gelene şahane bir çözüm olur. Lan şöyle bir... Abi önden kayıyor ya araba. Araba önden kayıyor baba. Böyle önden kopuyor. Ama çok dengeli yapmışlar. Hemen toparlıyor. Nerede kalmıştık? Bir ufak bir şey yaptım. Viraj baktım da. Seviyorum. Durkak trafiğinde trafikli bir yerde olana şahane gelir. Az yakarsın. Adaptif cruise kontrolle uğraşmazsın. Ha, plug-in hibrit gibi abi ben bunu bir de şarj edeyimle uğraşmak istemeyene gelir. Gayet güzel olur. Ha, bir nokta sekiz litre işte Türkiye'deki araç gayet güzel, hani beni yormaz, yarı yolda bırakmaza gelir. Kime gelmez? beş aileye gelmez. Uzun yol ben abi tapagaz iki yüz gideceğim diyene gelmeyebilir. Abi hibrit ama ben sadece hi-, elektrikle gidemiyorum, o beni bir düşündürüyor diyene gelmeyebilir. C V T şanzıman abi benim başım kaldırmıyor bu şeylere. Yavaş böyle bağırmasın diyene gelebilir. Yani gelmez, ona gelmez. Biraz yuvarlanma sesi var. Onu bir düşündürmesi gerekiyor. O bir düşünmek gerekiyor. Ona gelmeyebilir.
Ondan sonra ama büyük, güzel, kullanışlı. Benim önerebileceğim, abi ötme de. Ama böyle hani ufak e, hızlarda e, elektrikli olması güzel. Hoşuma gidiyor. Bak bak tamamen elektrikli. Çünkü düşük hızda gerek yok ki abi. Geldik. R'ye aldık. Bu bizim abi şu gayet güzel ha. Ha falan filan diyor. Böyle sağa sola git diyor. Durduk. Neye aldık? El freni çektik. Bıraktım. Stop. Ötüyor. P ve bitti. Bu kadar. doksan sekiz ortalama hızımız. İşte beş yüz dokuz falan ne kadar yakmışız? altı nokta bir yakmışız. Böyle gazladık ya. Harbiden hani bu cüsseli bir araç için bence gayet güzel. Genel olarak baktığım zaman burada kalite, e tamam plastik var abi. Şimdi burası plastik. Burası şey ama burası güzel. Yani dokunduğun yerler en azından. Koltuğu da böyle rahat. Böyle çok çok premium, premium C segmenti. Düşünülebilir, dediğim gibi önerilebilir. Bir gidin, bakın, sürün. Benim hoşuma gitti, bazı nüanslar var. Şanzıman, yuvarlanma sesi, biraz bıt bıt bıtlar, bazı tuş eksiklikleri falan. Bir şeyler var. Güzel ama benim önerebileceğim bir araçlar arasına girdi. Hemen şimdi kameraya takıyorum. Sonra gazlıyoruz. Orada tabii biraz daha hissiyat abi. Buranın nasıl hissiyatlarını biraz daha buraları kurcalayacağız falan. Diğer videolarda da görüşmek üzere diliyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.